Herkese merhaba arkadaşlar. Paraloji kanalına hoş geldiniz. Bitexen borsası para dağıtıyor. Ee, siz de bu paradan nasibinizi almak istiyorsanız benim referans linkimden üye olup hesap doğrulamanızı yaptıktan sonra paranızı alabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl para dağıtıyor onlardan bahsedeceğim. Öncelikle doğrulamayı bir göstereyim. Üye olmayı göstereyim. Hemen detayları anlatacağım. Arkadaşlar videonun altında böyle bir link olacak. Bitexen referans linki diye. Yorumlar kısmında da olur, açıklama kısmında da. Bu linke tıkladığınızda sizi bir sayfaya atar. Telefondan giriyorsanız da Bitexen'in mobil uygulamasını indirmek için Play Store'a veya da App Store'a atar. Ee, oradan indirip tıklayın ya da üye ol kısmına geldikten sonra şurada şu referans kodunu görmeniz lazım arkadaşlar. Bakın siliyorum. Referans kodu yazıyor. Orada şöyle tıkladığımızda bu kod yazmalı arkadaşlar. sekiz yüz yirmi beş yüz doksan iki yüz elli beş. Yani sizde gözükmüyorsa bu kod boşa üye olmuş olursunuz. Para alamazsınız. Elinizle doldurabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. sekiz yüz yirmi beş yüz doksan iki yüz elli beş kodunu girdikten sonra buradan e-posta adresi, şifre, sizden istenen bilgileri doldurup üyeliğinizi tamamlayabilirsiniz. Sonra hesap doğrulamanızı da yaptığınızda size yüz T L değerinde exen coin verecek. Bitexen'in kendi coin'i olan exen coin'den verecek. Hesap doğrulamasını da hemen kısaca göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hesabımıza giriş yaptık. Peki doğrulamayı nasıl yapacağız? Burada isminizin yazılı olduğu yerde e, mouse'u götürdüğünüz zaman bir pencere açılıyor ve orada doğrulama kısmı tıklıyor. Buraya geçiyorsunuz. Doğrulamaya baktığınız zaman hesap doğrulaması ben yaptığım için burada hepsi tik halinde. Sizin yapmanız gereken arkadaşları anlatıyorum. Kimliğinizin ön yüzü, arka yüzü ve E-Devlet'ten aldığınız ikametgah belgesinin fotoğrafı veyahut da P D F hali, tam hatırlamıyorum ama bunlardan birinin doğrulamasını yapıyorsunuz. Sonra müşteri tanıma formu, bu zaten on saniyelik bir iş. Toplamda arkadaşlar beş dakika kadar uğraşırsınız. yüz T L değerinde bitexen coin, pardon exen coin'i alırsınız. Siz de kendi ailenizi, arkadaşlarınızı üye yaparak siz de yüz T L değerinde exen coin kazanabilirsiniz her getirdiğiniz kişi başı. Burası basit zaten arkadaşlar. Peki bunlar neden istiyor? Peki bunlar neden istiyor? Şifreniz kaybolur, hesabınızı çalmaya çalışırlar. Ee, para çekmek istersiniz. Mesela para çekersiniz, kendi I B A N'ınıza çekersiniz. Kendi kimliğinizin adına olmadan çekemiyorsunuz arkadaşlar. Böyle güvenlik önlemleri almışlar arkadaşlar. Yani korkacak bir şey yok burada. Bütün hemen hemen her borsada böyle şeyler var arkadaşlar. Zaten böyle doğrulama yapmayan borsalar varsa onlara pek güvenmeyin. Kimlik doğrulaması şart arkadaşlar. Başınıza kötü bir şey gelmez, emin olabilirsiniz. Bazıları çünkü korkuyor ama sıkıntı yok. Peki başka ne gibi avantajlar var arkadaşlar? Baktığınız zaman burada yüzde on ödüllü kilitli kazan fırsatı için tıklayın diyor. Tıklayalım arkadaşlar.
Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada diyor ki bu işlem çiftinden yüzde on ödül kazanabileceğiniz kalan bilmem ne limitiniz. Bunlar limitler de, bu limitler zaten yüksek limitler arkadaşlar. Kısaca anlatayım. Arkadaşlar burada aldığınız Bitcoin, Ethereum, birçok coin var. Ee, bunlar kilitli olanlar mı? Değil galiba hepsi. Ee, birçok coin'i otuz üç gün boyunca kilitliyorsunuz arkadaşlar. Örnek bin dolarlık Ethereum aldığınızı varsayalım. bin dolarlık Ethereum aldınız. Size bin yüz dolarlık Ethereum veriyor. bin yüz dolarlık Ethereum'un bin dolarlık olan kısmını otuz üç gün boyunca satamıyorsunuz arkadaşlar. otuz üç gün sonra istediğiniz gibi satabiliyorsunuz. O yüz dolarlık kısmını ister hemen satarsınız, isterseniz onu da bekletirsiniz. Hiç fark etmez arkadaşlar. Böylelikle yüzde on daha fazla mal almış oluyorsunuz arkadaşlar. Uzun vade mesela tutmak isteyenler otuz üç günden bahsetmiyorum. Yani altcoin sepeti yapmak isteyenler Bitexen borsasından yapabilir ve ne kazanacaksa yüzde on daha fazla. Tabi bunu uzun vade tutacaklardan bahsediyorum. O yüzde onluk kısım size kat ve kat daha fazla paralar kazandırabilir. yüzde onu küçümsemeyin, çok büyük bir miktar. Hatta şöyle bir şey bile yapabilirsiniz. otuz üç gün sonra baktınız. Örneğin bir Ethereum aldınız, onun otuz üç gün sonra değeri düşmedi. Satıp tekrar alırsanız tekrar bir yüzde on daha almış olacaksınız arkadaşlar. Ama onun da belli bir limiti var da onu doldurana kadar istediğiniz gibi, isterseniz Bitcoin alın, isterseniz Ethereum, AVAX, her coin için ayrı limitler var arkadaşlar. Bunları böyle değerlendirebilirsiniz. Bir de Bitexen'in Bitexen Kulüp diye bir şey var arkadaşlar. Ee, hemen onu da göstereyim size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Bitexen Kulüp diye bir şey var. Burada günlük size bir hak veriyor arkadaşlar. O hakkı kullanaraktan ücretsizce çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an benim de sürem daha gelmedi. Ama sonra kendiniz girip bakarsınız. Çok da şey değil. Ee, bu çarkı çeviriyorsunuz arkadaşlar. Tuzla Spor, Balıkesir Spor. Bunların N F T'lerini alıyorsunuz. Belli bir koleksiyon var. O koleksiyonu tamamladığınızda yüz bin T L değerinde exen veriyor size arkadaşlar. on yedi, bak on sekizinci kişi tamamlamış. yüz bin T L değerinde exen kazanan on sekizinci yarışmacımız Kayseri'den oldu diyor. Haydi sen de çevir, sen de kazan. Bitexen Kulübü de indirip arkadaşlar böyle şansınızı deneyebilirsiniz. Günlük çevirirsiniz. Ha, belli başlı N F T'ler sürekli çıkıyor, sürekli çıkıyor ama onları da dönüştürüp tekrar çevirme hakkı kazanabiliyorsunuz. Seriyi tamamlayabilirseniz yüz bin T L değerinde exen. Hiç kolunuz bile yorulmaz arkadaşlar. Günlük girersiniz, bir kere çevirirsiniz. Şansınızı denemiş olursunuz. Belki tamamlarsınız yüz bin T L. Arkadaşlar yüz bin T L güzel para. Ama sizden bir ricam var arkadaşlar. Ee, aşağıdaki açıklama kısmındaki referans linkinden üye olup hesap doğrulamanızı tamamladığınızda siz de ben de yüz T L değerinde exen coin kazanacağım. Üstelik alım satımlarınızda indirim kazanacaksınız arkadaşlar. Komisyondan iade alacaksınız. Yani referans çok önemli. Siz de kendinize referans toplayabilirsiniz.
Bitexen borsası da büyüyüp gelişmekte olan bir borsa. Kendini büyütmek için çok güzel kampanyalar veren bir borsa. İleride iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Üyeliğiniz olsun şimdiden diyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu da beğenirseniz beni desteklemiş olursunuz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.